Yorum diyorum, devamı getir. Ee, yani gördüm bir şey demiyorum. Herkes yorum yapıyor yani. Ne diyeyim? Ee, videoyu sildim çünkü ben böyle beğenmediğim, içime sinmeyen videoları siliyorum arkadaşlar sonradan. Yani,
Juanlardan biriyle barışık mısın?
e, hiçbiriyle sorunum yok artık. Yani son olan yayından sonra hiç kimseye sorunum kalmadı zaten. Halloldu sonrasında.
İleride mesela bir ilişkin olursa yansıtmayı düşünür müsün?
Yani ben genellikle yansıtmama taraftarıyım. Hep öyle dedim bu zamana kadar. Yani şimdi ya, ya of, ben bunu desem yanlış anlayacaklar. Arkadaşlar büyük konuşmayı sevmediğim için <laughs> hiçbir şey demiyorum. Yani çünkü yansıtmam desem yansıtırım atıyorum. Yansıtırım desem yansıtmam falan filan. Yani böyle muhabbette hiç yaşanmasına gerek yok. Yediğimi yutmak istemiyorum. O yüzden <laughs> hiçbir şey demiyorum.
Ha, anladım, tamam.